İnşallah ya Rabbim.
Sultanım hazırsanız çıkabiliriz.
Allah'ım. Büyük Allah'ım inşallah gecikmemişizdir. Çabuk hazırlan, gitmeliyiz.
Sultanım ne diyorsunuz? Ne olduğunu anlatmadan hiçbir yere gitmem.
Kösem, senin artık bir şehzade olduğunu biliyor.
Demek bu yüzden geldi.
Nasıl? Buraya mı geldi?
Dün gece hünkârımızdan bir vazife isteyip payitahttan uzaklaşmamı istedi benden.
Bu bir oyun. Sultanahmet'ten habersiz senden kurtulacak aklınca. Burada daha fazla kalamayız.
Sultanım, nereye giderim ki?
Biz her şeyi düşündük. Limana gideceğiz. Hümaşah bir gemi ayarlayacak. Seni kimsenin bulamayacağı güvenli bir yere yollayacağız. İskender, acele et. Fazla vaktimiz yok. Hayır. Dur, dur. Sakın, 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 sakın. Sakın. Sakın ha. Oğlum. Sakın, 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 sakın. Bırak, bırak, bırak. İskender. Bırak, bırak, bırak. İskender. İskender. Şehzadem. O bir şehzade. O bir şehzade.
Sultanım, zaten burada olmamanız gerek.
Bırak.
Kaçıp çıktınız eski saraydan.
Bırak. O bir şehzade.
Sultanımızı eski saraya götürün. Çabuk hadi.
Bırak. O bir şehzade. Bırak. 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 Hayır. Ya.
Bırak!
Sultanım, eski saraya götürün çabuk.
Bırak! Oğlum!
Hadi.
Bırak! Şehzadem! İskender! Bırak!
Sana olan sadakat yeminini çoktan bozdu. Belki tahtına, iktidarına değil, lakin şu dünyadaki en kıymetli varlığına göz koydu.
Şehzade İskender Hazretleri, Sultan Ahmet Han'ın hükmüyle idama mahkum oldu.